Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle sürpriz yumurta açacağız. Kinderci o sürpriz yumurta kızlar için. Pembe görüyorsunuz. Şimdi bu böyle bir kağıt hazırladım. Bu kağıdımız bir sürpriz yumurtanın güzel olup, olmadı, olup olmadığını anlaşar. Eğer bunların hepsini, bu dört kuralın hepsine uyduysa sürpriz yumurtamız, yani içinden hepsine güzel bir şey çıktıysa, yani okuyayım size mesela bunu. Kolay açıldı mı? Açıldı dersek tik atıyoruz. Güzel bir şey çıktı mı? Çık, çık, çıktıysa tik atıyoruz. Çikolatanın tadını güzel mi? Tik atıyoruz. Yani güzelse. Yumurtayı beğendin mi? Beğendiysen tik atıyorsun. Eğer bunun, bu kural, kuralların hepsine uyduysak, uyduysa sürpriz yumurtamız bu kuralların hepsine uyduysa ona, o güzel bir sürpriz yumurtadır. Eğer uymadıysa, bir tanesine bile uymadıysa kötü bir sürpriz yumurtadır. Hadi başlayalım. İlk önce açıyoruz. Bakalım kolay açılacak mı? Şurasında kolay açıldı. Tik atıyorum. Tik. Sim kalemimiz. Şimdi dındın sürpriz yumurtası geliyor arkadaşlar. Çok zor. Dındın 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 dındın. Oha! Çok güzel bir şey çıktı galiba. Bakayım bu neymiş? Arkadaşlar kullanma kılavuzumuz. <gasps> Yuh, oyun bile çıktı arkadaşlar. Şuraya okutunca oyun çıkıyor.
Bu arada bu reklam değildir de.
Bu arada bu reklam değildir. Burasında topaç yaptığı gösteriliyor. Topaçmış. Yani fırıldakmış bu. Arkadaşlar fırıldak yapıyoruz. Hadi kullanma kılavuzundan. İlk önce böyle şeyler çıkmış. Oo, prenses de çıkmış. Arkadaşlar bir tavşan, bir prenses, bir peri ve bir peri daha çıkmış. Bakın. Arkaları da var arkadaşlar. Arkalarında da hayvancıklar. Bunlar mı hayvancık? Şimdi yapalım hadi. Arkadaşlar çıkarıyoruz şimdi bunları böyle. Pıt. Pıt. Ha, güzel çıktı. Ona da tik atalım bu arada. Hemen. Birazdan da bunu yiyeceğiz. Şimdi şunları da çık çıkaralım. Pıt. Pıt. Bunları çıkarması kolay. Burasında şey var böyle kesmişler yalnız ufacık. Yani böyle basmalı. Pıt pıt. Bakın iki tane. Ee, pıt. Pıt. Evet arkadaşlar şimdi yapalım. Yapmak için kullanma kılavuzumuza önce bakıyoruz. Kullanma kılavuzunda bundan altı tane sokmamız gerekiyor. Bakalım doğru çıkmış mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Doğru şey. Bu çöplerimizi şöyle kenara koyalım. Sonra atarız onları. Tabii ki de yere atmıyoruz. Bakalım hangi parçaya takıyormuşuz. Bu parça mı, bu parça mı? Bu parçaya takıyormuşuz. Bu parçaya bunları böyle tek tek takıyoruz arkadaşlar. Böyle.
Takması biraz zor olabilir ama çok da zor değil. Bakın arkadaşlar. Evet, takın. Ön arkası önemli, zaten ikisinde de resim var. Ve aynı resimler. Şöyle altı tane takıyoruz. Şu şuraya. Şu şuraya. Gelecek şekilde. Ya da buraya. Ay, yer kalmadı gibi. Ya da şunları şöyle yapacağız. Sonrasında buraya da bu geliyor arkadaşlar. Evet, hepsini koyduk. Koyduğumuzda sonrasında da buna göre takılıyormuş buraya. Ve arkadaşlar çok güzel bir fırıldağımız oldu bakın. Oo, çok güzel. Şimdi çikolatasına bakalım. Dından, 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 dından. Oo, çok güzel bir çikolata. Kaşığımız. Biraz kaşığını pek beğenmedim gibi. Kaşığı kağıttan. Kaşığına puan vermesem, kaşığına puan düşsem mi arkadaşlar? Buna orta güzel mi desem acaba ya? Ya da bakalım tadına göre. Tadı muhteşemse kaşığından puan düşmeyeceğim. Ha. Hı hı. Tadı güzel. Bakalım bunun tadı güzel mi? Topçumuzun. Çok, çok güzel. Burada tam puan. Yumurtayı beğendin mi? Tabii ki de bayıldım. Hı. Görüşürüz arkadaşlar. Çikolatası çok güzel.